Bu videonun enerjisi 15 Ağustos'a kadar geçerli. 15 Ağustos'a kadar alman gereken mesajlar nedir? Hayatında ne oluyor ve nereye dikkat etmelisin? Buna bakacağız. Genel olarak üzüldüğün, yorulduğun, hatta bazı bıkkınlık yaşadığın durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsin. Bir kişinin senin arkandan söylediği yalanlar, çevirdiği oyunlar, bunları görmüş, yakalamış olabilirsin. Bunlar seni yarı yolda kalmış gibi hissettirmiş olabilir. Veya gerçekten birinden hiç beklemediğin bir davranışı görmüş olabilirsin. Ama burada bir anahtar kartımızla çözüm bulacağımızı veya evrenin bize çok güzel bir kapı açacağını söylüyor bu konuyla alakalı. Bu konu çözüme kavuşacak, evet, ve evren sizi de destekleyecek. Belki lehinize olan şeyleri öğrenebilirsiniz bu durumda. Beni takip eden abonelerim için geçerlidir. Kolektife dahil olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Burada aşk için de bakıyoruz hemen. Bir yorgunluk söz konusu olabilir 15 Ağustos'a kadarki süreçte. İlişki iki tarafı da yormuş, birbirinizi anlamak veya dinlemek istemiyor olabilirsiniz. Veya sadece haklı çıkmak için konuşuyor olabilirsiniz. Fikirlerinizin çok fazla da önemsenmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Yorulmuş ve bir boş vermişlik enerjisi hakim duruyor.